Ben klinik psikolog Sena Soysal. Deprem yaşamış çocuklara ve bu depremde yakınını kaybetmiş çocuklara nasıl yaklaşırız onu konuşacağız. Öncelikle çocuğun temel ihtiyaçlarını karşılamaya yönelmemiz gerekiyor. Yani çocuk uyumuş mu yoksa uykusuz mu, aç mı tok mu, üşüyor mu? Bir bunlara bakıp sonraki aşamaları bundan sonrasında takip etmek. Sonraki aşama ne? Çocuğu yakınlarıyla, tanıdıklarıyla bir araya getirmek. Bu anne babası olabilir, komşusu olabilir. Yani çocuğun doğal akışında olan kim varsa aslında onlarla tekrar buluşmasını sağlamak gibi düşünebiliriz burayı. Bir sonraki aşama çocuğun duygularını ifade etmesine izin vermek. Çocuk bunu durup durduk yerde yapmayabilir. Önce yetişkin kendi duygusuyla başlayabilir belki. Yani bu dönemde ben çok kaygılandım, üzüldüm. Sen nasılsın? Daha açık uçlu sorular sorarak çocuğun duygusunu ifade edebileceği bir alan oluşturmak. Çocuklar çoğu zaman duygusunu sözlü ifade etmeyebilir, resim çizmek isteyebilir, işte bir oyun oynamak isteyebilir. Bu yüzden çocuğa ulaşabileceği boya kalemleri, defterler ya da oynayabileceği oyuncaklar sağlamak da aslında çok önemli bir yer tutuyor. Çocuğa rutin oluşturmak. Burada kahvaltı olabilir, uyuma uyanma saati olabilir, arkadaşlarıyla oyun saati olabilir. Burada şunu hatırlatmakta fayda var. Çocuklar oyunla pek çok şeyi ifade eder. Yani çocuklarla etkinlik yapılması gerekiyor. Bir çocuğu karşınıza alıp evet bugün ne hissettin diye sorduğunuzda size karşılık vermez. Ama hadi gel seninle bir oyun oynayalım dediğinde oyunun içinde size pek çok şeyi anlatabilir. Oyuncaklarıyla ifade edebilir. Bir çizim defteriyle ifade edebilir. Oradaki çocukları iyi hissettirmek için bir parça aslında kendi akranlarıyla buluşturmak ve orada oyun oynayabilecekleri kendilerine özel alanlar oluşturmak, belki bir oyun çadırı yapmak çok daha faydalı olacaktır duygularını aktarabilmeleri için ve iyileşebilmeleri için. Çocuklar şu anda çok fazla ekrana maruz kalıyorlar. Yani çocuk bir görüntüyü televizyondan görmüş olabilir, bir yetişkinden duymuş olabilir. O yüzden çocuğu kandırmaya çalışmamakta fayda var. Yani olan neyse çocuğa biz bunu anlatacağız. Ne yapacağız? Deprem nedir? Kafasını karıştırmadan çok yalın bir dille aslında depremin ne olduğunu, doğal bir olay olduğunu, Bir afet olduğunu, zaman zaman evlerin yıkılabileceğini, zaman zaman can kayıplarının olabileceğini anlatmamız lazım. Ama çok kaygılanmadan ya da kendi kaygımızı ona çok aktarmadan bunu yapmamız gerekiyor. Çok somut ve net bir dille deprem ne ve etkileri neler olabilir? Çünkü çocuk belki bunu okulda duyacak. Belki değil, çocuklar pek çok şeyi okulda konuşuyor zaten ve arkadaşlarından duyacak. Orada onun ne olduğunu bilmesi, duyabileceği alternatif hayalci şeyler için de aslında bir engel oluşturacak. O yüzden çocuğu bilgilendiriyor olmamız çok önemli ki çocuk kendi dünyasında sağlam adımlar koyabilsin buraya. Ya da bir diğer seçenek, çocuk bir yakınını kaybetmiş olabilir. Yani belki işte bu deprem ara tatilde meydana geldi ve aslında pek çok çocuğun arkadaşları memleketlerine gitmişti. Belki bir sınıf arkadaşını kaybetti bu çocuk. Ve o çocuğa ölümü anlatmak gerekecek, kaybı anlatmak gerekecek. Olayı anlatmadan sonucu anlatamayız. Çünkü basamaklardan biri boşlukta kalacak. Depremi o yüzden tüm açıklığıyla çocuğa bu şekilde anlatabiliriz. Eğer çocuk depremde bir yakınını kaybettiyse bu haber ona bir psikolog ya da bir doktor kontrolünde değil kesinlikle. Bu çok yapılan bir hata çünkü. Yani bir hekim kontrolünde söyleyeceğiz gibi yaklaşımlar. Hayır. Çocuğa bunu güvendiği ve tanıdığı biri açıklamalı. Ve acele etmeden uygun bir ortamda, uygun bir zamanda bu yapılıyor olmalı. Çok yalın bir dille, çok somut sözcüklerle, yani biliyorsun deprem oldu, eviniz yıkıldı ve baban yaralanmış ve öğrendik ki kalbi durmuş. O yüzden baban artık hayatta değil. Kadar kısa, somut, net. Çocuk bundan sonra çok büyük bir öfke tepkisi verebilir. Bir donma yaşayabilir, ağlamaya başlayabilir, vurmaya başlayabilir. Tüm bunlara izin vermek, yani çocuğu e, tutup işte ağlama, sen büyük adam oldun gibi bir yaklaşımla değil de duygusu neyse ifade etmesine alan açarak aslında bunu yapabiliriz. Çünkü sıkışmış her duygumuz bir yerde muhakkak çıkacak. Çocuk duygusunu orada yaşayabilsin ve sonrasını aktarmasın. Somut dili açalım. Somut dil ne demek? Çocuğa melek oldu, gitti, bizi yukarıdan izliyor, işte o hep seninle birlikte olacak gibi soyut kavramlar vermemek ve çocuğun aklını karıştırmamak burada çok önemli. Çünkü çocuk bir şeyin yok olduğunu ve yaşarken geri gelmeyeceğini o anda belki çok ağır bir biçimde yaşayacak ama bir hayalcilikle yaşamasının önüne geçmiş olacağız böylece. Somut ve net bir dile bu yüzden ihtiyacımız var. Kalbi durdu ve öldü. Çünkü çocuk ölümü biliyor. Yani tabii bu çocuğu da biraz belki çerçevelendirmekte fayda var. üç yaşındaki bir çocuğa bu şekilde anlatamazsınız bunu. Ama ölüm kavramını artık bilen bir çocuk için bu yaklaşım en doğru yaklaşım olacaktır.